Suratını yiyeyim senin, o gözlerini yiyeyim senin. Oy beni öpüyor. Dudaklarına kurban olayım senin. Aç, bas kızım bas. Bas eline. Hiranur, bas. Kurban olayım sana. Boğdum boğdum, sesi kesildi. Eline bas, eline bas. Heh, oraya bas, bas, bas. Aferin kız nasıl öğrenmiş, görüyor musun? Tam yerini bulamadı. Bebeğin bir de yüzünü görelim. <laughs> Bebek. Ağzını yerim senin ağzını. Hiranur. El salla kızım, el salla. Bay bay yap. Öpücük ver. Oy kurban olayım sana. Açayım mı kızım? Hiranur açayım mı annem? Heh, açtım bak. Benim kızım on altı aylık şu anda. on altı ayını on gün geçiyor tam olarak. Hiranur. Ne yapıyor kızım? Ne yapıyor? Ne yapıyor aşkım? Bay bay de, bay bay de kapatacağım. Hiranur bay bay yap. Bak yerini buldu, görüyor musun? Hadi bak.